Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Onedio'da test çözeceğiz. Holland mesleki yönelim analizi 3 tane test çözeceğiz. Uzun video olacak herhalde. Hadi başlayalım. Hava durumunu tahmin için kişisel gözlemlerini kullanmak. Hoşlanmam. Bankaya yatırılan paranın faizini hesaplamak. Hoşlanmam. Fıkralar ve hikayeler anlatarak insanları eğlendirmek fark etmez. Bir iş yaptırmak için parayla eleman tutmak hoşlanırım. Bir bilim müzesini incelemek hoşlanırım beyler. Evet, hızlıca yapalım da 3 test çözeceğimiz için. Modern yazarların yazı stillerini araştırmak. Ben araştırmayı sevmem. Bir oyun için takım oluşturmak hoşlanırım. Bir toplantıyı yönetmek severim. Hiç toplantı yönetmedim ama da. Diğer insanların işlerini planlamak hoşlanmam. Küçük grup tartışmalarına katılmak hoşlanmam. Büyük olsa katılırım. Bir rapor taslağında hataları bulmak için incelemek. Hoşlanırım. Planlar veya grafikler yapmak. Fark etmez. Telefonla iş idare etmek. Severim. Evde kalırım daha iyi. Acil durumlarda insanlara yardım etmek. Sevap kazanırım. Müzik eseri bestelemek veya düzenlemek. Müziği sevmem. Maddeleri ayırmak, biriktirmek ve saklamak. Fark etmez. Dünyanın merkezi güneş ve yıldızlar hakkında kitaplar okumak. Severim. Uzay sistemini veya güneş sistemini. Tam doğru zaman tutmak için bir saati ayarlamak. Hoşlanmam. 2 saat ötüyor. Beynin nasıl çalıştığını öğrenmek. Hoşlanmam. Ünlü bir bilim insanının dersine katılmak. Hoşlanmam. Yabancıysa ne anlarım ki? Bir proje üzerinde başkalarıyla beraber çalışmak. Hoşlanırım. Tehlikedeki bir insana yardım etmeye çalışmak. Bu da sevaptır. Bir sergiye gezi düzenlemek. Severim gezileri. İş gazeteleri veya dergileri okumak. Hoşlanmam. Kelebekleri gözlemlemek veya sınıflandırmak. Hoşlanmam. Kısa hikayeler yazmak. Hoşlanırım. Tiyatro oyunu, müzikal gibi sanatsal etkinlikler eserini yazmak. Hiç hoşlanmam. İş gezilerine çıkmak. Gezileri severim. Arkadaşlar arasında bir tartışmayı yatıştırmaya çalışmak. Kavga güzel oluyor da sevaptır. Birine önemli bir karar vermesine yardım etmek. Bu da sevaptır herhalde, bilmiyorum. Sonucu gösterelim. Öğrenmeye açık bir araştırmacısın, bilim insanı. Ama ben bilim insanı olmam. Beyler onu söyleyeyim. Hangi pop müzik dönemine aitsin, hemen şunu da çözelim. Kuru kuru test gitmez, önden bir kahveyle başlayayım. Hangisini tercih edersiniz? Ben mokkayı severim beyler. Bir şarkı yazacak olsaydım bunu kim ya da ne için yazardım?
Sevgilim yok. Eski sevgilim de yok. Yalnız değilim. Bu da yok. Önüme geleni de yazmam, memleketime yazarım. Peki aşağıdaki şarkılardan birini tercih etmen gerekseydi. Şarkı dinlemem. Müziği sevmem. O zaman şunu seçelim. Ve şimdi eski sevgilin kapında belirdi. Böyle bir tipim olurdu herhalde. Mal mal bakardım ona. Hangi zaman diliminde yaşamak isterdin? Rönesans devletinde yaşardım. Biraz daha şey nasılmış diye merak ederdim. Bir daha alsa bir daha izlerim dediğin diziyi seçer misin? Film de izlemem beyler. Ama şunu severim. Bir erkek bir kadını izlemiştim bir ara. Seni en çok hangi durum mutsuz ederdi peki? Reddedilmek, terk edilmek, kandırılmak. Terk edilmek olmazdı. Reddedilmek de olmazdı. Geçmişim güzel. Depresyon, vedalar, vedalar. Vedalarda üzülüyorum. Son olarak sana dünyanın en iyi düetini yapma şansını tanıyoruz. Seninle beraber sahnede kim devleşecek? Benko, Justin Bieber, Taylor Swift, Rihanna, Enrique Iglesias, Madonna. Ben Madonna diyeceğim. Birinci jenerasyon. Herhalde en ezikler. Bilmiyorum. Sezen Aksu, Sertab Erener, Levent Yüksel, Ajda Pekkan ve de Tarkan. Hiçbirini dinlemiyorum. Hiçbirini de sevmiyorum. Başka ne testler varmış ama şu üsttekini çözelim. Senin çocuğun nasıl bir karaktere sahip olacak? Öncelikle senden ne olur baba? Bir kızım mı olsun isterdin, oğlum mu? Erkek çocuğu isterdim. Ulaşım araçlarında nasıl birisin? Müzik dinleyen, uyuyan, başkalarının telefonunu izleyen. Kimseye zararı olmayan. Oturdum, boş boş oturdum. Gelmiş geçmiş en iyi Türk filmini seçen jüridesin. Hababam Sınıfı, Muhsin Bey. Kosmos, Babam ve Oğlum hiçbiri. Eşkıya, Yol. Tek bunu izledim. O zaman Hababam Sınıfı derim. Aşık olduğun kişi seni maskeli baloya davet etti. Sana bir maske lazım. Bunu giymem. Bunu hiç giymem troll korkutmak için. Ama erkek olduğum için erkeksi bir şey giyerdim. Şunu giyerdim herhalde. Bir kızın oldu. 18 yaşında bir dünyalar güzeli sürpriz sevgilisi olduğunu öğrendin. Triple H babamız burada. Yeni WWE şampiyonu.
18 yaş daha genç yani sinirlenirdim. Triple H gibi bakardım. Ve bingo, sürpriz bir şekilde bir maaş prim aldın. Ne yaparsın? Arkadaşlarımla mini tatil yaparım. Borçlarımı öderim. En yakın arkadaşıma hediye alırım. Borçlarımı öderim. İlk aşkını arada sırada hatırladığın oluyor mu? Hayır. Kitap yazsan ne hakkında olurdu? Alternatif sporlar, ilginç bilgiler, etik ahlak, müzik, iş hayatı hiçbiri. Hayır. Alternatif sporlar yaparım. En çok kullandığın sosyal medya platformu Facebook, günde 2-3 saat. Ele avuca sığmaz. Senin gibi yerinde duramayan enerjik birinin de böyle ele avuca sığmayan bir çocuğu olurdu. Olur, senin çocuğun yerinde duramayan bir çocuk olacak. Allah korusun. Sakin, boş boş otursun. Bakın ben burada bunu seçtim. Ne olacak ki? Tamam, şimdi 3 test oldu ama 7 dakika olmuş. Az bence. Başka ne çözelim? Hadi görsel hafızamızı çözelim. Bu ünlü 4 ağız, bir ağız bir yanda burun bir yanda, haydi test. Şu tip hangisi olurdu? 1. 2'ymiş. Vay be. Şu olmazdı bir kere. Şu da olmazdı. Bu da bir yani artık. Burada çok şey duruyor, o yüzden 2 derdim. 4 mü? Oha. Evet. Ünlü kadın geldi gene. Ben 2 derim. 1. 1'miş. Tamam. Bülent Ersoy. 1 ya da 2. 1'miş. Cristiano Ronaldo 4 tabii ki de. Herhalde bu 4 olmaz. 2 ya da 3 ama bence 3. Evet. David Beckham herhalde. Evet. Bunu A soruyorlar. Bunu veriyorlar. Beckham'ın şöyle bir şeydi. Evet. Bu da doğru. Ay, 2. Evet. Bunu da doğru bildik. 10, 11 bir sürü var. 10. da 4 derim ben. 4 doğruymuş. 11 tanıyamadım ama ya 1 ya 2 1'miş. Şimdi bu 1 herhalde. Öyle. Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ınki 3 olur. 14. 14. Ya 3 olur ya da 4 olur. 4'müş. 15. Evet. Tipe gelin. Ya 2 derim ya da 3 derim ben ama 3 diyeceğim. 3'müş. 15 sorudan 10 tanesini doğru cevap verdiniz. Bakalım hangilerini yanlış bilmişiz. 3 ve 4 demişim. 3 çıktı. Burada bir 2 işaretledim de 1 çıktı ama. Bunu bilemezdim zaten. Yani. Bunun 4 olacağını hiç düşünmezdim. 2 öyle bir bakışına göre 2 gibi ama işte. Bunu salladım zaten. Çıkalım başka bir teste geçelim. Senin Portekizce ismin ne olurdu? Bu da son testimiz beyler. Çok uzun olacak yoksa. Render'da giriyor. AKK bastı zaten TTNet. Suya yakın bir yerde yaşıyorsun diyelim. Hangisinin hayalindeki yer olurdu? Modern olsun ama şöyle olsun. Evet, ben bunu seçerim. Öldürsen içeri girmem dediğin kapı. Bir tabii ki de. Onun ilerisinde bir şeyler olur. Ama yok, bunlar da varmış. Buna girmem. Hangisi en hipster? Hipster ne demek bilmiyorum ama ben burada en tatlı olanı seçeceğim. Bu. Çalıştığın iş yerinde hangi tipin bulunmasını asla istemezsin? Sürekli spor salonu. Şu. Onu istemem. Sevmek kelimesi hangi çıktı verilmiş? Ben bunda derim. O da tatlı ama ben bunu derim. Bunu keşke ben yazsaydım hangisi? Civcivleri boyamasınıza. Bak inanıyorum. Sen de üzülmüşsündür ama benim şu ciğer komple gitti. O da sevecekti. İşi çıktı demek yok. Yoksa kesin severdi. Benim en güzel düşlerim içimde kaldı. Bana bu yaptığın doğru mu? Doğru mu? Sen okuyamadım. Okuyamadım. Oldu, oldu, olmadı çay içeriz. Olmadı bir torpil atar mutluluktan dileriz. Bazen canım çok sıkılır balkondan atlarım. Mavi gibisin, her tonun güzel. Evet. Ben onu seçerim. Hangi ülke mutfağı?
Akdeniz, Fransız, Tayland. Bence Türk mutfağı çünkü kebap falan var. İskender, kebap, çorba. Sevdiğin insandan hangisi mutlak olmalı, mutlaka bulunmalı? Sadakat, neşe, eğlence, anlayış, sevgi, aşk. Neydi? Tabii ki sevgi, aşk derim. Bir tatil tek başına, sevdiklerine birlikte olsa yeter. Sevdiklerime birlikte olmak isterdim. Son olarak bize birbirlerine en yakışan çifti söyler misiniz? Şunu demem Allah. Allah korusun şunu demem. Kerem Bürsin <clears throat> derdim. Dezenkio, Feverinkio de Oiten E Cinco çıktı. Bakalım bir de lüks olmalı desek gene aynı şey. Bunu desek bu çıkıyor. Bunlar nasıl bir isim bilmiyorum. Beyler bugünlük videomuz bu kadar olmuş. En uzun videomuz olacak.